Osman ustamız geldiler efendim. Tokat'ımızın ismiyle özdeşleşmiş çok lezzetli bir kebap anlatacağız. Tokat kebabı. Pişirilme usulüyle de göz dolduruyor, iştah kabartıyor. Böyle aşağıya damlıyor. Üstündeki kuyruk.
Evet.
Neyse. Şimdi malzemelerimiz karşımızda.
Tabii.
Kuzunun neresini kullanıyorsun?
Kuzunun tokat kebabında buduyla pirzolasını kullanıyoruz.
İkisi aynı şişte mi yer alıyor?
Evet, ikisi aynı şişte yer alıyor.
Bunlar dövme şişler, özel yapılmış.
Evet, pik.
Gardırop gibi böyle içine asıyorsunuz ocağın.
Evet, ocağa asıyoruz.
Birazdan göstereceğiz inşallah. Şimdi patates var.
Patlıcan, biber, domates, sarımsak.
Patlıcan var. Sarımsağını çok severler tokat kebabının.
Evet.
Özellikle etten fazla sarımsak yiyen tanıyor bu kebapta.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Kuyruğu yedikçe sarımsak daha çok tatlanıyor.
Evet, başlıyoruz hazırlamaya. Önce etimizle biraz işimiz var galiba.
Evet, etimizle doğrayacağız.
Sonra sebzelerimizi doğrayacağız ve maşaya dizerken yine beraberiz. Başlayalım dizmeye.
Tabii.
Etleri böyle büyük mü olması gerekiyor?
Büyük olması lazım. Küçük olursa kurur.
Bir de gözü doyursun değil mi?
Gözü de doyursun, evet.
Tabii <laughs> iki taraftan ateşe maruz kalacağı için.
Milletin gözü de doyursun. <laughs> Evet.
O zaman dizmeye başlayalım.
Tabii.
Sıralamaya bakıyoruz.
Üstte kuyruk yağı.
Bakın kocaman bir kuyruk yağı. Az değil yani. İşte mesele şu. Astığımızda kuyruk yağı bu bölüme akacak. Ve yavaş yavaş ateşte pişecek. En lezzetli haline bürünecek. Bunları hazırlıyoruz ve o muhteşem akıl mahsulü fırına gidiyoruz. Ustam onlar pişiriyor ve ben bu arada ablalarımızla meşhur tokatımızın çökelekli katmerini hazırlayacağım size. Bakın orada duman tutuyor. Birazdan oradayız. Elinize sağlık Osman Usta.
Ne demek, afiyet olsun şimdiden.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür ederim.